Bir tanesi şöyle arkadaşlar.
Baba. Baba.
Diğeri de şu arkadaşlar. Bundan da böyle sushi yapabiliyorsunuz. Hızlı hızlı ama hızlı hızlı.
1, 2, 3, 19, 20.
19, 20.
Bir de ben yapayım.
Olmuştur ben. Girecek mi içine?
Giriyor mu içine?
Aa, giriyor.
Galiba.
Vay, çok güzel oldu.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün Norimaki diye sushi yapacağız. Bu Türkiye'deki olan sushiler.
Arkadaşlar sushi canavar kendisine yeni bir oyuncak buldu. Gittik aldık. Bakalım sushi yapma makinesi bulduk. Çok kolay bir şekilde sushi yapacağız.
Arkadaşlar bu.
Sizin için deneyelim istedik. Bir gösterelim mi?
Arkadaşlar normalde böyle bununla yapıyoruz. Böyle açıyoruz. İçine nori koyuyoruz. Yosun. Ondan sonra pilav koyuyoruz. Ondan sonra çeviriyoruz. Sıkıyoruz. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Zor oluyor.
Bir tane yapmıştık değil mi? Bir videomuz var.
Evet.
Onu izleyin arkadaşlar.
Ama çok da iyi olmadı.
Evet.
Ama biz bugün kolay iki tane oyuncak bulduk.
Bir tanesi şöyle arkadaşlar.
Baba. Baba bugün bunu yapacak mıyız?
Şöyle içinde bir tane alet var.
Bir tane.
Diğeri de şu arkadaşlar. Bundan da böyle sushi yapabiliyorsunuz. Bakalım. Şöyle koro koro diyor. Bunlarla yapacağız. Şimdi hangisini deneyeceğiz önce? Önce bir paketlerimizi açalım mı?
Tamam. Şöyle sarı kapta bir şey. Bu da küçük küçük iki tane yapıyoruz. Böyle bu kapağı, bu da şey.
Evet. Sonra orada böyle.
Böyle itiyorsunuz. Böyle.
Tamam. Önce bence elindekini deneyelim, olur mu?
Bu mu?
Bunu mu?
Evet.
Tamam.
Bu.
Evet.
Benim aklım.
Bugün neli sushi yapıyoruz? Önce ona karar verelim. Salatalıklı.
Salatalık.
Arkadaşlar şöyle bir şey göstereyim şöyle yakından.
Heh.
Evet.
Tamam.
Bu da şöyle bir şey. Bunu da göstereyim. Dur.
Bu kapaklı.
Şurayı. Evet. Bakalım nasıl olacak.
Bu da kapaklı ama bunun kapağı takılı.
Şöyle koyacağız içine.
Aa, baba bu hani temizlik yapıyorsun ya böyle.
Ona benziyor.
Aa, evet, ona benziyor. Onu kenara koy bakalım. Şimdi ne istiyorsun?
İlk önce bunu yapalım. Salatalık istiyorum.
Bunu istiyorum.
Küçük nori istiyorum ben. Çünkü bunlar küçük.
Önce nori. Arkadaşlar norimiz de şöyle yosun. Bak görüyor musunuz şurada?
Bu Japon norisi değil, Kore norisi.
Salatalık.
Evet, en güzeli değil mi?
Daha tuzlu oluyor.
Sen ne yiyorsun ya?
Salatalık.
Ya onlarla biz bir şey yapacağız.
Evet.
Önce dönüyorum.
Dayanamadı, salatalık yiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle bir paketin içinden çıkartacağım şimdi.
Şöyle açalım.
Babacığım buradaymış.
Hı. Hazır mısın? Evet, şöyle küçük nori çıktı. Acaba yeter mi bu?
Evet yeter. Arkadaşlar kapağını açıyoruz. İlk önce pilavımızı şuraya koyuyoruz.
Ben koymak istiyorum.
Sen de bastırırsın.
Sen de bastır.
Yay.
Arkadaşlar biz yarım pilav koyduk.
Tamam, sonra biraz tuz ekleyelim. Japon pilavları çok tuzsuz oluyor arkadaşlar. Tuzsuz yapıyoruz biz de. Yağsız ve tuzsuz. Tamam, çok ekleme. Sonra üzerine önce bir şey koyalım. Yarısından sonra bir içine bir şey koyalım.
Tamam. Tamam, ne koyalım?
Salatalık koyalım mı?
Salatalık.
Tamam.
Evet.
Tamam, büyüklüğüne bakayım ne kadar büyük. Tamam, şu kadar keseyim.
Çok fazla büyük.
Evet, şundan şöyle iki tane salatalık içine koy. İsterseniz arkadaşlar tuna balığı da koyabilirsiniz
Ben bastırmak istiyorum.
Bastıracaksın, bastıracaksın.
içerisine. Berrin birazcık bastırsın ondan sonra.
Ay, pilavı düştü.
Ups. Evet, biz çok hijyeniyiz arkadaşlar. Evet, içine pilavı koyuyoruz.
Tamam bastır.
Daha bastırma, beri kapağını kapatacağız, bastıracaksın.
Biraz daha pilav koy öbürüne.
Elim mahvoldu.
<laughs> Suya bandırabilirsin.
Oh. Tamam, şimdi bastırabilirsin Berrin.
Baba ne bakıyorsun onda?
Tamam Berrin.
Biraz fazla oldu galiba.
Öbürünü ekle. Tamam. İyice bastırın.
Ben de elimi temizleyeyim.
Şurada yap Berişko.
Hadi bastır bakalım Berrin. Şurada yap, şurada.
Evet, gayet güzel oldu herhalde. Açalım mı? Bakalım.
Yuvarlak oldu.
Wow, çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Şimdi böyle
Çok güzel oldu.
düştü. Aa, bu da düştü.
Şu pilavı kenara koy, arkadaşlar da görsün. Evet, çok güzel oldu. Şimdi etrafına yosun koy bakalım.
Baba benim de ellerim yapış yapış.
Tamam.
O yosun küçük mü gelecek acaba? Bir bak bakalım.
Biraz.
İyi gibi mi?
İyi.
İyi gibi. Öbürünü de yapıştır.
Baba ben
Yosunu hafiften ıslatırsanız arkadaşlar yosun daha rahat yapışabiliyor.
Ama bu zaten biraz ıslak hafiften. O yüzden bir şey olmaz.
Evet, bu kocaman oldu bu sushi.
bakayım mı?
Ama sonra bunu bölüyoruz değil mi?
Küçültebiliyoruz.
Getir bakalım. Şöyle tabağımıza keselim onu.
Burada küçültmemişler ama istediğiniz kadar küçültebilirsiniz.
Evet, şöyle alıp arkadaşlar bıçağımızı birazcık ıslatın. Tamam ki rahat kesilsin diye. Şöyle. Evet, şöyle kesiyorum.
Oh. Biz kesmiyoruz çünkü.
Evet. Gördüğünüz gibi salatalık içinde çok güzel.
Ama bir tanesinde salatalık varmış.
Evet.
Yerine koyayım şu ikisini.
Tamam. Diğeri kalsın öyle, kesmeyelim diğerini.
Ben yiyeceğim onu.
Tamam, kocaman oldu.
Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi ikinci aletimizi deneyeceğiz. Bunları böyle koyalım.
İkinci aletimizi deniyoruz arkadaşlar. İkinci aletimiz şöyleydi. Şimdi bakalım nasıl olacak.
İkinci aletimizin içinde de pilav olacak.
Koy bakalım pilavımızı. Evet, yarısına kadar pilav koyuyoruz değil mi?
Ama paketin arkasında.
Evet, yarısına kadar.
Beğeniyorsanız salatalık koyun arkadaşlar. İsterseniz
Baba ellerimi pilav.
Pilav da koyalım biraz.
Tamam.
Baba şu benim, şu el için.
Şimdi üstüne. Tamam. <laughs> Evet.
Çünkü şundan su içmiştim ya.
Hı hı. Şimdi kapat bakalım.
Kapattım. Şimdi biraz arkadaşlar bunu sallıyoruz.
Hadi bakalım salla şimdi bakalım sallanıyor mu?
Tamam. Salla.
İyice kapattıktan sonra sallıyoruz arkadaşlar. Yukarı aşağı doğru sallıyoruz.
Böyle 20 kez.
Hızlı hızlı ama hızlı hızlı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 da sen yap. Ama hızlı hızlı, tamam mı?
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
20.
Bir de ben yapayım bakayım. Biraz da ben yapayım.
Ama baba 20 oldu.
Tamam. Biraz da şöyle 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 yapmanız lazım, tamam mı? Olmuş mudur?
Olmuştur bence.
Evet. Şimdi açalım bakalım. Wow, çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel oldu.
Evet.
Yuvarlak oldu.
Şimdi
Şimdi arkadaşlar çok ilginç bir şey yapacağız.
buradan yosun koyacağız arkadaşlar. Buradan yosun koyacağız. Bakalım nasıl olacak. Yosun.
Ama büyük yosun lazım.
Evet, yosun getir ölçelim bakalım. Çok büyük olduğu için ben biraz keseceğim yosunu. Şöyle keselim bakalım. Evet, getir bakalım.
Ben koysam içine.
Koy bakalım.
Koyalım şimdi.
Geldi.
Tırtıklı tırtıklı tarafı içten koyuyorum. İçtim iyice itti.
Olabilir.
Tamam. Şimdi salla bakalım.
Olabilir.
Girecek mi içine?
Giriyor mu içine?
Aa, giriyor.
Galiba.
Giriyor mu hakikaten?
Gerçekten mi? Girdi mi?
Baba sen yap, ben sallayamadım.
Dur bakalım. Şöyle bakalım arkadaşlar.
Sanki girdi. Giriyor, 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 giriyor.
Giriyor, giriyor, giriyor.
Aa, hakikaten içine
Giriyor,
Girdi, girdi, girdi.
girdi.
giriyor, giriyor. Girdi, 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 giriyor.
Çok uzun geldi. Öbür ucuna kadar ulaştı ya.
Gerçekten giriyor.
Şimdi bunu kesmemiz lazım şurasından. Şurasından. Bizim norimiz çok uzundu arkadaşlar.
Daha.
O yüzden <laughs> babam
Şöyle kes.
Baba gerçekten şundan daha büyüktü değil mi?
kamerayı salladı.
Evet. Şimdi yaptık. Bakalım açalım nasıl oldu. Vay, çok güzel oldu.
Bizim çok fazla pilavımız.
Evet, biraz fazla pilav koymuşuz değil mi? Siz az pilav koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi onu ıslat böyle. O norinin o kısmını ıslat, yapışsın. Parmağınla ıslat.
Ha, o benim.
Hı hı.
Ha, ben yapmak istiyordum.
Tamam.
Oldu.
Şimdi biraz bunu keseceğiz.
Evet, bunu kesme tahtasına alıyoruz.
Ve kesiyoruz.
Şöyle bıçağımızı ıslatalım. Evet, bıçakla kesiyoruz.
Şu düştü. Baba şu düştü.
Evet, oldu.
Şu düştü.
Evet. Yosun değil mi? Yemek ister misin? Tamam.
Ben yosun sevmem.
Evet, yosun çok güzel. Yer misin?
Yerim.
Çatır çutur yiyor ya bu. <laughs> Bu senin ablan her şeyi yiyor ya. Evet, şimdi tadına bakıyoruz arkadaşlar. Sushi'miz nasıl oldu acaba? Evet, gördüğünüz gibi yosun. Bu güzelmiş bu yosun.
Hadi biz yiyelim.
<laughs> Yuh. Hepsini birlikte aldı ağzına. Yavaş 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 yavaş. Nasıl olmuş? Güzel mi?
Hı hı.
Berrin yosununu sevmiyor çok fazla.
Nori.
Nori sevmiyor. O yüzden norisini çıkartalım Berrin için. Biraz daha alacak ama.
Nori çok güzel.
Al bakalım. Ama Vildan seviyor arkadaşlar yosun.
Hı.
Yosun.
Her şey bozuldu.
<laughs> Tadı nasıl arkadaşlar bir söyleyin bakalım. Güzel mi? Berrin yosunu çok sevmediği için çok beğenmedi. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Görüşmek üzere. Bu habire yiyor ya. Bu sushi canavarı. <laughs> Bu yiyor ya hakikaten.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz
Like koymayı
ve abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Arkadaşlar abone tuşunun yanındaki zile basarsanız yeni çıkan videolarımıza haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz.